Bugün sizlerle beraber konserine geldik. Bakın yanımda kim var? Ülkü var. <laughs> Şimdi saçımızı yaptırıyoruz. Gel gel gel. Nereye nereye? Bakın gösterelim. Burası çadırlarımız. Çok güzel.
Ben şunu giymek istiyorum.
Giyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz üstü buradan giyebiliyoruz. Şimdi buraya hemen gidelim gezelim. Arkadaşlar inanılmaz yani ikili araba gidiyor hem bir yere beklesin. Arkadaşlar hangisini şey yapalım? Hangisini yapalım? Bence ben bu. Aa! Çok güzel arkadaşlar. Çok şarkı çıkıyor yani arkadaşlar. Çok sevdiğim için şarkı da açtım. Çok güzel oldu. Sen ne diyorsun Elçin? İstiyor musun saç?
Yok, istemiyorum ben.
Tamam. Al şeyini, içeceğini. Hadi gidelim biz içeri.
İçineyim aldım.
Konser başlamasın.
Yani gideyim belki öne iki göreceğim.
Tamam. Vay bakın arkadaşlar biz biletlerimizi vermiştik zaten.
Arkadaşlar benim ismim Barbie.
Bakın arkadaşlar burada. Burada arkadaşlar görüyor musunuz Meleksin? Merhaba, biz sizin çok hayranınızız. Sizi çok seviyoruz. Ay demek öyle mi? Sizleri de ben seviyorum hayranlarım.
Benim ismim Barbie.
<laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yere geçiyoruz burayı tanıdıktan sonra. Hemen arabamız geldi.
Nerede?
Arabamıza geçiyoruz.
Arabamız çekiyor.
Arkadaşlar burada bir de şey satılıyor. Patlamış mısırlar falan oluyor ya. Patlamış mısırlar falan da satılıyor arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Bakın. Ay! Barbie çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet hadi gel Barbie. Barbie.
Arkadaşlar.
Sana inanılmaz bir şey göstereceğim. Dans edelim mi?
Ay.
Bak şimdi bak bak. En sevdiğim hayran klipleri.
Ya evet, çok
Dans ediyorum ben de. Ben de dans edeceğim. Çok güzel arkadaşlar. Ay çok güzel. Beyefendi, işte hanımefendi siz iyi mi? Şey yapmış, güzel dans ediyorlar değil mi? Evet. Ay en sevdiğim dans ama çok bunaldım ben, hadi. Gidelim mi? Şurayı gezelim arkadaşlar. Geziyoruz. Gezdik. Arkadaşlar bakın. Burası VIP'ın şeyi. Yani VIP'ın hem çok güzel şeyleri, baloncuk falan. Arkadaşlar konser yerine geçiyoruz. Hemen konser yerine geçip geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Konsere gidip geliyoruz. Biletlerimizi verdik arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Size de orayı tanıtacağız. Biz de ilk defa göreceğiz. Hocam Toca Boca şey olmuş bize. Gerçekten de inanılmaz şeyler göndermiş. Barbie gitti lavaboya. Şimdi arkadaşlar başka bir zombiye geçtiler. Bu bittikten sonra Jelant geliyor. En sevdiğim arkadaşlar. Ay, bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Toca Boca çok güzel şeyler göndermiş arkadaşlar. Arkadaşlar Barbie geldi ve geldi. Bakın. Şimdi arkadaşlar. Şimdi geliyor. Geldi. Ve Jelant geldi ve çok mutluyum arkadaşlar. Çok güzel hayranlarıyız biz. Ben de çıkacağım. Barbie, ben de burada dans edeceğim. Çok güzel dans edeceğimiz bir yer oldu artık.
Evet, çok güzel.
Ay, ben çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım ben. Ve çok seviyorum burayı. Çok güzel popüler dans ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Lütfen burayı da izlemeyi unutmayın artık. Şimdi geliyoruz. Zombiye geliyor artık. Geldi. Oo, inanılmaz şekilde Jelant baş oldu. Başkan tarafına. Arkadaşlar videomuz bitti. Artık bizi yani sahneden alacaklar. Size çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Sizler benim canlarımsınız, her şeyimsiniz. Size çok sevdiğim Jelant'ı da gösterdim. Toca Life Queen ile Toca Life King'in şey yaptığı, hayran olduğu kız. Şu an burada yanımızda ve çok mutluyuz. Sizleri çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Sizlere bir ömürüyle şimdi sağlıkla, huzurla yaşayın. Sizleri çok seviyorum. Canım arkadaşlarım, görüşürüz. Bay bay.